Evet arkadaşlar. Bugün satış geldi piyasalara. Daha önce de benzer bir hareket yapmıştık. Zaten söylemiş olduğumuz hikayede dolar cinsinden bazı şeylerin artık yavaş yavaş değişeceği olmuştu yani. İlk maliyetlenme bölgesinin altına gelir miyiz? Bakacağız. Büyük ihtimalle geleceğiz gibi gözüküyor ama bir erken maliyetlenme de yapabiliriz. Büyük ihtimalle çok fazla geriye sarmayacaklar. Dolarda yapacakları bir hareketle düzeltmeyi tamamlayacaklarını düşünüyorum. Hala. Yani ne demiştik en son konuşmamızda? Şu bölgede konsolide olur. Yani borsa yatay seyreder fakat siz elinizdeki kağıtların düştüğünü görürsünüz. Bugün öyle oldu. Baktığınız zaman borsadaki senetlerin çoğu eksi de arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Daha kolay gözüksün sizin için. Evet, artıda olan çok az kağıt var. Garanti Bankası, Yapı Kredi ve Kardemir. Kardemir birkaç gün önce söylemiştik. Bugün olağan bir hareket yaptı. Garanti Bankası'nda dün söylemiştik. Bugün %4,5 yaptı. Neredeyse bütün senetlerin düştüğü bir günde böyle bir şey olması iyi bir şey tabii. Bir de bunlardan farklı olarak gübre fabrikası bir hareket yaptı ve şuradaki kanalı <coughs> kırdı. Yani burada iyi döktüler millete. 2 gün yukarı, 2 gün aşağı, 2 gün yukarı, 2 gün aşağı. Türk milleti biraz sıkılgandır arkadaşlar. Şöyle hareketlere pek dayanamaz yani. Hani ya şunu ister ya şunu ister. Hani düşse de sorun değil, çıksa da sorun değil ama Osmanlı ordusu gibi iki ileri bir geri, iki ileri bir geri giderse hoşlanmaz. Burada güzel döktüler milleti. Şimdi hamlesini yapıyor yukarıya doğru. Bu da kıymetlenecektir. Almak için artık çok geç. Bundan farklı olarak Anadolu Efes'in yaptığı bir hareket var. Anadolu Efes'te büyük ihtimalle bir tur daha kendi yükseğini deneyecektir yani.
İlla ki bir limit vermek gerekirse potansiyel olarak söylüyorum arkadaşlar. Gider demiyorum. Bu kanalın üstüne kadar, yani 100 liralara kadar gidebilme potansiyeli var. Biraz da Aselsan falan normaldeydi. Onun dışında gelelim asıl mevzuya. Kağıtların çoğu eksideydi arkadaşlar. Fakat bu normal bir konsolidasyon. Yani ortalamalara geri dönüyoruz. Olması gereken şey. Bu arada dolar fiyatları da biraz değişirse, mesela şuna bakalım dolar cinsinden. Dolar fiyatları da biraz değişirse şurada mesela bir ikili dip formasyonu görebiliriz. Normal şartlarda bu mesela dip oluşumunu tamamlamış bir senet değil. Öyle söyleyelim. Şurada bir fake out'umuz var. Bu fake'in ne olduğunu biliyorsunuz artık herhalde. Hala da aşağı trendde devam ediyor. Yani trend çizgisi hala çalışıyor aslında bakarsanız. Ama bence artık yavaş yavaş bunun dibi mesela oluşmaya başlaması lazım. Ne yapar yani? Gelir bu dibe yakın bir yerden döner. Bu sefer şurayı kırar ve artık şuraya reteste gelir ve yükselir. Ama tabii bunu söylemek için çok erken. ODAŞ fazla fazla değer kazanmıştı. Dün kar satışı yapalım demiştik. Bugün sağlam düştü yani. %7.30 düştü. O da büyük ihtimalle 8 lira 62 kuruş seviyelerine geri gelecektir. Senetleri tek tek konuşmaya gerek var mı bilmiyorum. Sadece işte Koza yavaş yavaş alım bölgelerine geliyor arkadaşlar. 54.9 bunun için birinci kademe yapılabilir diye söylemiştik. Bu tabii ki şey yani vadeli fiyatı. Spot fiyatı da buna yakındır yani. Ona da daha sonra bakarız. Henüz erken yani. Bir görelim şu momentum bir kesilsin yani. Şeyden sonra şurada işaretleyelim arkadaşlar. Koşudan sonra, yani düzeltme bittikten sonra tercih edeceğimiz senetlerden bir tanesi Koza Anadolu olacak. Ya da Kozal olacak. İkisi de olabilir arkadaşlar. Evet. Yani Migros, Türk Telekom, bunlar perakendeci şirketler. Türk Telekom 50 günlük ortalamasına dönmüş. Şeyini de tamamlamış. Aslına bakarsanız.
Fakat aşağıda kırmış. Şimdi bunun şeyle ilgili problemleri var arkadaşlar bu senedin. Tahsilatla ilgili problemleri var. Deprem bölgesinde yapılan tahsilatlar ciddi can sıktı bu senette. Yani çoğunu almadılar yani. Tahsil etmediler. Ama gene de çok fazla ben geri geleceğini de düşünmüyorum. Yani böyle bir enflasyon ortamında. Ama şu an mesela almak için tehlikeli. Çünkü neden? Ortalamalarını trend dibinde çok yüksek bir momentumla yaklaştı. Hani burada isteyeceğiniz hareket yavaş yavaş momentumun kesilmesidir artık. Öyle söyleyelim. Şeyde mesela Kardemir'de ne gördük günlükte? Sert bir momentumla geldi. Momentum kesildi. Yukarı denedi, aşağı denedi. Yukarı denediğinde şuralarda falan artık evet alınabilir demeye başlamıştık. 21 lira 42 kuruş mesela vadeli fiyatı. Ondan sonra işte bir şeyler yapmaya çalışacak. Şimdi bu senet en kötü buradan bile geri dönse, kanal altına gelse gene de sizin stopunuzun üstünde kalıyor. Kanal tutmazsa da zaten aldığınız fiyattan break even diyoruz. Verirsiniz malı yani. Eğer momentum yavaşladıysa. Türk Telekom'da öyle bir şey yani. Momentum yavaşlarsa yarın ertesi gün bakacağız. Ama bu şekilde düşmeye devam ederse tabii ki mantıklı değil. Alarko gene beğendiğim kağıtlardan bir tanesi. Bu koşuda maliyetlenmeyi düşündüğümüz hayal dünyasındaki kağıtlardan bir tanesi. Şok grubu artık hedefine vardı arkadaşlar. Bunu çok geride bir yerde yayınlamıştık. 26.3'ün altına gelmez demiştik. 26.3'e kadar geldi. Oradan hedefine yürüdü. Artık daha fazla tutmanın alemi var mı bilmiyorum. <coughs> Evet. Yani senetler kendi özelinde yavaş yavaş. Mesela bu Eczacıbaşı ilaç için de bir şey vermiştik, hedef vermiştik. 41 liralarda bunda işlem kapatmıştık arkadaşlar. Şey de var, kaydı var. Evet, Sasa iyi gözükmüyor. Bundan uzak duracağız. Taso uygun fiyata gelirse düşüneceğimiz senetlerden biri olur. Ondan başka bu Hektaş da iyi gözükmüyor arkadaşlar. Arçelik yine iyi fiyatlara gelirse düşüneceğimiz senetlerden biri olur. Oyak Çimento aynı şekilde. Vestel. Peki Vestel'i mi tercih edelim, Arçelik'i mi tercih edelim? Arkadaşlar şimdi Arçelik fiyatlı. Yani öyle söyleyeyim. Vestel'e göre Yani Vestel şu anda 59 lira ya. Vestel'e göre Arçelik'in olması gereken fiyat 110 lira arkadaşlar. 110 liralarda falan seyrediyor olması lazım. Fakat çok hızlı yükseldiği için aradaki farkı aştı. Arçelik Vestel'den çok çok daha iyi bir firma değil yani. Kötü bir firma da değil. Aşağı yukarı denk bir firma. Benzer pazarlara çalışıyorlar. Biri Koç grubunun, biri Zorlu grubunun. Yani bence Vestel tercih edilebilir Arçelik'ten ziyade. Kazanan at oynarsanız daha fazla para kazanabilirsiniz. Ama gerideki at kazanırsa, yani bu kapatıp da Arçelik'e yakalarsa, yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu kağıt şu anda 160 lira. Ona göre bu Vestel'in mesela olması gereken yer 90 lira, 92 lira. Yani 30 lira iskontolu almış oluyorsunuz Vestel'i. Aradaki farkı kapatırsa ona göre bir şey yapar. Türk Hava Yolları da bitirmek üzere arkadaşlar. Bunda çok aşağıları beklemeyin. Hayal olur yani. En fazla şuradaki likiditenin altını süpürdüğünü görürsünüz. Öyle söyleyelim. Ben bunun çok fazla geri geleceğini düşünmüyorum. Ama bu durumda bile çok sert bir şekilde kalkıp gidecektir yani. Çünkü Türk Hava Yolları endeks mühendisliği için kullanılan bir kağıt. Endeksi taşımak için kullanılan bir kağıt. Karlı bir şirket, iyi bir şirket. Bu da böyle yani. Ford Oto da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da çok fazla geriye gelmeyecektir. Baktığınız zaman şuranın üstünde kalması lazım. Alınır mı? Bunları ben bilmiyorum. İyi cesaret lazım bunlar için. Doğan Holding, holdingler arasında GSD ile birlikte en muhtemel alınabilecek şeylerden bir tanesi. Fakat bunlar çok uyuz hareket eder arkadaşlar. Şişe Holding'i de tercih edebilirsiniz. Şişe camı da tercih edebilirsiniz. Mesela şişe cam bugün ilk maliyetlenme yerlerine geldi aslına bakarsanız. Ama piyasadaki satış yönlü hareket çok fazla olduğu için erken olduğunu düşündük. Herhangi bir şey yayınlamadık. Büyük ihtimalle bunda da iyi bir alım noktası yakalayacağız yani. Holdinglerde Doğan Holding olabilir. Şişeyi gene yeşil işaretleyelim. Karsan. Yani bu Karsan acayip bir durumda arkadaşlar. Ne aşağı verdiler ne yukarı verdiler. Fakat biraz bulundurmak isteyebiliriz yani. Turuncu işaretleyelim. Evet, EKGYO yine beğendiğimiz senetlerden bir tanesi. Bu da güzel gidecektir arkadaşlar. Aslına bakarsanız ilk maliyet bölgelerinde falan var yani. Fakat zayıf momentum. Bunu da bilin yani. Buraya ciddi bir alım gelmezse şey yapmaz yani. Şu an maliyetlenmek için ben erken buluyorum.
Evet, Turkcell gitmelere doyamamıştı. Burada iyi mal yedirdiler millete. Şimdi geri geliyor. Ne olacağına beraber bakacağız. Bunda da aceleci olmayalım. Pegasus. Bu arada sadece şu turuncu olsun arkadaşlar. Şunu da yeşil işaretleyelim. Pegasus benim favori tuttuğum kağıtlardan bir tanesi. Eğer bir geri çekilme yaşanırsa bunda hayal dünyasında hiç düşünmeden alıcı olacağım yani. Çünkü bu sefer bu koşunun yıldızı bu kağıt olabilir. Yani her koşunun bir yıldızı vardır arkadaşlar. Kimi zaman gübre fabrikasıdır, kimi zaman Türk Hava Yolları'dır. Kimi zaman işte ne bileyim Arçelik'tir, kimi zaman işte başka bir şeydir yani. Bence bu koşunun, yani önümüzdeki koşunun, düzeltme bittikten sonraki koşunun yıldızı Pegasus olacak arkadaşlar. Evet. Bankalarla ilgili fikrimizi söyledik. Petkim'den uzak duralım arkadaşlar. Ya bu gider. Gittiği zaman çok sağlam gider. Almayanı pişman eder. Çok büyük potansiyelleri var yani. Fakat yani bilmiyorum. Çok uyuz kaldı. Hani atarım 3-5 dursun kenarda. Giderse amenna derseniz düşünebilirsiniz. Ama çok böyle süper bir performans beklemeyin. Ama kötü de değil yani. Evet. TAV işte bugün belki biraz gidecek oldu. Müsaade etmediler falan feşmeken. Diğer konulara bakarsak bugün vadelilerde bahsettiğimiz düzeltme seviyeleri neredeyse yaklaştı arkadaşlar. Oktober'da mı bakmıştık? Aynen. Şuydu galiba baktığımız. Demiştik ki geçen yayınımızda buradaydı şu gün. Buralara gelir. Burada artık bitirir ve kalkar. Gittiği zaman da 30 liralara kadar gider. Vadelilerde düzeltme sona ermiş gibi gözüküyor. Ermek üzere gibi gözüküyor. Farklı vadeliler aynı şeyleri söylemeye devam ediyor. Yani çok az bir marj kaldı artık. Yani %3, %5 gibi bir şey yok yani. Yani %1, %1,5 gibi bir marj kaldı artık dibe. Ondan sonra hareketlenecektir yani. İleri vadeler hareketlendiğinde şey yapar. Birleşimde kar alalım demiştik arkadaşlar. Yayınımız duruyor. Bugün da sert aşağı gelen kağıtlardan bir tanesi. Alım için ilgili yerleri bekleyeceğiz. Evet, Teknosa aynı şekilde. Bunun için de uygun yerleri bekleyeceğiz. Şuraya bir likidite süpürmesi için gelecektir arkadaşlar. Süpürme işini yaparken biz de orada alıcı oluruz. Yunsa da yavaş yavaş düzeltiyor. Uygun bir yere gelirse tekrar düşünürüz. Bu kağıttan komple çıkmıştık 139 liralarda. Evet.
Onun dışında çok bildiğimiz hikayelerin dışında fazla bir şey yok yani. Yani bakalım borsada neler olacak. Yani bir düzeltme geliyor. Altında bir yukarı koşu başlayacak arkadaşlar. Artık bugün muhtemelen gece yaparlar yani. Önce olarak gümüş koşturmaya başladı zaten. İlgili seviyelerden dönüyor yavaş yavaş. Şu tepenin kopması halinde çok sert yukarı yükselişle bunu artık gittiğini görebiliriz. Bununla ilgili de bir yayınımız olmuştu geçmişte. Onu da günü geldiğinde kapatırız. Gümüş önce olarak yükseliyor arkadaşlar dediğim gibi yani. O da yavaş yavaş kendini 28 dolarlara doğru atmaya başlayacak. Ondan sonrasına hep beraber bakarız. Evet. Sabreden derviş muradına ermiş. Bayağı sabrettirdi bizi. 7'sinde verdik malı. Birçok verdiğimiz mal şu an bugün itibariyle daha geride yani. 6-7 Temmuz mesela 56 lira 55 lira daha yeni altına düştü yükselenler bile. Sadece ODAŞ farklı galiba arkadaşlar. Onun dışında yaptığımız kar satışlarının altına çoğu senedimiz düştü. Dolarda da bir yükselme var. %2,5 gibi, %3 gibi. Abi %3 daha aşağıdan olsa, bu arada dolar da bir %3 yukarı gitse %10 gibi, %12 gibi tekrar maliyetlenme fırsatı bulacağız. Evet. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.